Biz Alevi toplumu olarak cem evlerimize gider cem yaparız. Sünni canlarımız ve Şii canlarımız camiye gidip namaz kılarlar. Biz Alevi toplumu olarak Muharrem orucu ve Hızır orucu tutarız. Sünni canlarımız Ramazan orucu tutarlar. Lakin yeni yeni Muharrem orucu tutan Sünni canlarımız da bulunmaktadır. Biz Alevilerin ibadet önderleri pir, rehber, mürşittir. Sünni canlarımızın ibadet önderleri hoca ve imamdır. Lakin Kur'an-ı Kerim'de imamlık vasfı özel insanlara verildi diyor. Biz Alevi toplumunda müsahiplik vardır, Sünni canlarımızda yoktur. Biz Alevi toplumunda dört kapı 40 makamla hareket ederiz. Sünni canlarımız sadece şeriat ile hareket ederler. Bu şeriatta ağırlıklı olarak Emevi şeriatıdır. Biz Alevi toplumu İslam'ın şartı olarak Kur'an-ı Kerim'in tamamını baz alır ve güzel insan olmak deriz. Sünni canlarımızda İslam'ın şartı 5'tir. Biz Alevi toplumunda ibadetinde saz ile zikir vardır, Sünni canlarımızda yoktur. Kur'an-ı Kerim'in Hucurat Suresinin 11. ayetinde diyor ki: Ey iman edenler! Bir topluluk diğer bir toplulukla alay etmesin. Zira o topluluk kendilerinden daha iyi olabilir diyor. Allah eyvallah canlar. Aşk ile.